1500'den fazla hayvan türü periyodik olarak aynı cinsiyetten hayvanlarla cinsel ilişkiye giriyor. Omurgasızlar, böcekler, örümcekler, derisi dikenliler ve omurgalılar. Yani balıklar, sürüngenler, kuşlar, memeliler dahil. Esaret altında yaşayan 51 türde bu durum açıkça gözlemlenmiştir. Araştırmacılar bunu doğal seçilim olarak tanımlamıştır. Ancak bazıları yanlış kimlik sonucu olduğunu düşünmektedir. Hatta eşeyli üreyen hayvanlarda kalıtsal bir durum olduğuna dair yaygın bir inanış vardır. Aynı cinsiyetten cinsel davranış ergenlere kıyasla yetişkin memelilerde daha sık gözlemlendi. Bilim insanları 5000 türde eşcinsel davranışı değerlendirdi ve çiftleşme dönemlerinde ortaya çıkıp kaybolan bir eğilim olduğunu kanıtladı. Genelde dişi bireylerde rastlanmayan bu ilişki türü erkek bireylerde daha sık görülür. Evrimsel biyologlar bu tür eşcinsel davranışların doğasını anlamak için uzun zamandır çabalıyor ve bunu Darwinci paradoks olarak tanımlıyorlar ve evrimsel faydasının ne olduğunu inceliyor. Eskiden bilim insanları eşcinsel hayvanları anomali olarak görüyordu, şimdi ise neden olmasın gözüyle inceliyor. Konunun derinine girmeden önce hangi hayvanlar eşcinsel davranış sergiliyor yakından bakalım. Koçlar. Koçlar en kalabalık eşcinsel memeli ailesidir. Bilimsel araştırmalar %8'inin sadece erkekle çiftleştiğini ve dişilerle herhangi bir teması reddettiğini göstermiştir. Eşcinsel koçlar yaşamları boyunca tek eşli kalır. Homoseksüel olanlar üreyemedikleri için sürüden ayrı tutuluyor. Albatroslar. Dişilerin birbiri ile aile kurduğu bu kuş türü leysan albatrosları. Sürünün %31'inin lezbiyen olduğunu fark eden araştırmacılar herhangi bir aile gibi davrandıklarını açıklamıştır. 19 yıl süren araştırma kraliyet albatroslarının da aynı davranışları sergilediğini ispatlamıştır. Yunuslar. Şişe burunlu yunuslar bilişsel ve sosyal becerilerde hayvan zekasının üst sınırını oluşturur. Araştırma eşcinsel bir yunus çiftinin 17 yıl boyunca birlikte olduğunu ortaya koymuştur. Bonobo. İnsanların en yakın akrabası olan bonobo şempanze türü koloni halinde yaşar. Sevgi dilini çok iyi kullandıkları tespit edilmiştir. Hemcinsleriyle çatışmamak için kavgayı oyuna dönüştürdükleri ve flört esintileri sergiledikleri oluyor. İki dişi ya da iki erkek birbirine zıt düşmemek adına eşcinsel ilişki yaşamaya başlar. Nesilleri tükenmekte olan ırkın kendi içlerindeki sorunları çözmek için eşcinselliği seçtiği açıklanmıştır. Aslanlar. Afrika aslanları ataerkil toplumlarda erkekliğin sembolü olarak görülür ama bazı aslanlar tek cinsiyetli grup kurmak için ailelerini terk eder. Aslan kediler dünyasında en güçlü cinsel dürtüye sahip olanıdır. Eşcinsel çiftleşme için kurdukları bu haremin evrimlerine ne katkı sağladığı henüz bilinmiyor. Kara kuğuları, Avustralya kara kuğuları yuvalarını yırtıcılardan korumak için iki erkek bir dişi şeklinde aile oluşturur. Eşcinsel ilişkiler flört durumunda ama yırtıcıları etkili koruyan iki erkek birey sayesinde sayıları hiç azalmıyor. Penguenler.
İki erkek penguen başarıyla bir yumurta çıkarmış ve bununla gündem olmuştu. Ancak normalde eşcinsel erkek penguenler diğerlerinin yumurtasını çalar. Ailelerini bu şekilde büyütür ve tek eşli olduklarından başka bir kuşa bakmaz. İbis kuşları. Amerika ibis kuşlarında son yıllarda eşcinsel eğilimler başlamıştır. Bunu araştıran uzmanlar cinsiyet hormonlarının neyin değiştirebileceğine odaklandılar ve cıva kirliliğini suçlu buldular. Martılar. Kaliforniya'daki Kanal Adaları'nda yapılan bir araştırma oradaki martıların 14'ünün iki dişiden oluştuğunu tespit etmiştir. Araştırma neden olan şey yumurta sayısının artmasıydı. Anlaşıldı ki iki dişi farklı erkeklerle olan birlikteliklerinden döllenen yumurtalarını kendi kız arkadaşı ile birlikte büyütüyor. Yani erkekleri döl için kullanan ama ailelerini dişileriyle kuran bir kesim var. Zürafalar. Ergen zürafalar önce yakın arkadaşı olan erkekler ile kısa süreli birliktelik yaşayıp deneyim kazanır. Dişiyle çiftleştikten sonra bu eğilimleri yok olur. Bilim insanları bu birlikteliğin boyun masajı, kucaklaşma ve hatta dil öpme şeklinde olduğunu açıklamıştır. Yusufçuklar, böcek dünyasının en gelişmiş yırtıcıları, eş ayırt etmez. Buldukları herhangi bir erkekle de yüksek dereceli çiftleşme sıklığın sahipler. Davranışlarını dişilerin azlığına ve çevre kirliliğine bağlayan uzmanlar, muhteşem hava dansı ile bir erkeğin diğerini tavladığını söylüyor. İşte hayvanlar aleminin başlıca eşcinselleri bu şekildeydi. Birazdan diğerlerini de inceleyeceğiz ama öncelikle şunu bildirmek gerekir ki, bazı bilim insanları bu davranışın cinsiyetle ilgili olmadığına inanıyor. Bu şekilde hayvanlar birbirlerine hükmetme hislerini pekiştirmiş oluyor. Bu yeni bir şey değil sadece, sonunda bilimin bunu anlamaya çalıştığı yeni bir çağdayız. Bu nedenle araştırmalar patlama yapmış durumda. Yeni hipotezin özü, eşcinsel davranışın hayvan cinsiyetlerinin kökeniyle bağlantılı olduğudur. Yani bu davranış daha sonra evrim sürecinde ortaya çıkmadı çünkü her zaman var oldu. Basitçe söylemek gerekirse, eşeyli üreyen ilk hayvanlar türlerinin her üyesiyle cinsiyete bakmaksızın çiftleşmeye çalıştılar. Cinsel güdüleri hemcinsi üzerinde uygulayanların yavrusu olmadığından popülasyonlarını normal düzeyde tuttu. Yani doğa tasarruf etmiş oldu. Bazı hayvanlarda ise bu süreç başka işledi, onlara iki cinsiyet verdi. Örneğin salyangozlar. Hem erkek hem de dişi üreme organına sahipler. Kanıtlanmış diğer eşcinsel hayvanlara geçelim. Makaklar. Japon makaklarının kur yapma ve cinsel teması içeren davranışlar sergilediği görülmüştür. Hem erkekler hem de dişiler eğer hem cinsini eş edindiyse başka bir karşı cinsle ilgilenmedikleri tespit edilmiştir. Goriller. Ruanda Ulusal Parkı'nda yaşayan dişi, iki gorilin birbirine genital sürtünme ve pelvik hareketler yaptığı ve cinsel ilişki sırasında çıkarılan sesleri çıkardığı gözlemlenmişti. Sonra bunu sadece bir çift değil, 22 çiftin yaptığı açıklandı. Akbabalar.
Akbabalar ailelerini gördüklerini hemcinslerinden etkilenerek bırakabiliyor. Üstelik iki erkek akbabanın yavruları olabiliyor. Bizonlar. Bizonlar yılda yalnızca bir kez dişiyle çiftleşme iznine sahiptir. Yaratılışları böyledir ancak yılın geri kalan zamanında hemcinsleri ya da ile zevk için ilişkiye girerler. Filler. Bazı erkek filler erkek eşlere sahip ama çiftleşme mevsiminde dişiyle birlikte olmalarında bir sorun yok. Genelde yaşlı erkek filler kendilerine genç erkek sevgililer yapıyor. Kokarcalar. Avrupa'daki kokarcaların cinsel dürtülerini gerçekleştirmek için hemcinsleriyle yakınlık kurduğu açıklanmıştır ancak henüz araştırma yapılmamıştır. Tahta kurusu. Bu böcekler her gece cinsel birliktelik yaşar. Çevrede dişi yoksa erkek olanın üzerine çıkmakta sorun görmezler. Antiloplar. Uganda kobları dişileri birbiriyle sık sık birliktelik yaşıyor. Bunu oral yol ile yaptıkları pek çok kez kameralara yansımıştır. Koalalar. Koalalardan bazılarının hemcins partnerleri var. Eşleşme döneminde karşı cinsle etkileşime geçseler de sonra kendi cinsindeki partnerlerine geri dönenler oluyor. Katil balinalar. Bu hayvanlar 3 ya da 4 katil balina ile bir araya gelip parti verir. Partiye katılanların hepsi erkektir ve birleşim bitince herkes kendi yoluna gider. Ördekler. Yeşilbaşlı ördekleri inceleyen biyolog Kees Moeliker sadece eşcinsel değil aynı zamanda nekrofili olduklarını açıkladı. Çünkü diş, ölü bir erkek ördekle 75 dakika ilişki yaşamış. Foklar. Erkek foklar birbiriyle 3-5 dakika boyunca ilişki yaşayabiliyor ve hatta partner olabiliyor. Ayılar. Boz ayılar sadece eğlence için hemcinsiyle oral yoldan keyif sürmeyi tercih ediyor. Köpekler. Dişi köpekler kızışma döneminde sadece eğlence ve dürtülerinden kurtulma amacıyla hemcinslerine bulaşabiliyor. Kediler. Kediler için de bu böyle. Kısırlaştırılsalar bile sadece zevk için kendi cinsleriyle olmayı seven ırklardan biri. Kedi türünün üyesi aslan gibi çitalar da 2 ya da 3 erkek çita ile birlikte aile olabiliyor. Eşcinsel olan bu ilişkileri daha güçlü bir şekilde bölgeye hükmetmelerini kolaylaştırıyor. Görüldüğü gibi eğlence, duygusallık ya da güç için eşcinsellik hayvanlar aleminin bir parçası. Bunun sosyal faydaları var. Örneğin şişe burunlu yunuslardaki sık erkek-erkek eşleşmesi sosyal bağ oluşumu ve faydalı ittifakların gücü için önemlidir. Cinsel rekabet de bunun bir parçasıdır. Bir sürüde erkek başka bir erkekle çiftleşir çünkü karşısındaki erkeğin üreme başarısını olumsuz etkileyeceğini düşünüp lider olmaya çalışır. Stres giderme de baz alınabilir. Bonobolarda görüldüğü gibi eşcinsel cinsel temas stres azaltıcı etkisiyle çatışmalardan kaçınmaya bile yardımcı olur. Durumu yazar Gore Vidal kısaca özetliyor. Eşcinsel yoktur, sadece eşcinsel eylemler vardır.